Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri? Merhaba! Bugün size hayatınızı kolaylaştıracak beş hile göstereceğiz. Video sonunda eminim Seçil bize bunları iyi ki söyledin diyeceksiniz. Kısa bir hatırlatma. Videoyu severseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Not: videonun içinde bir bulmaca gizli. Bulanlar yorumlarda yazsın. beş numara. Polarize güneş gözlüğü. Seyyar güneş gözlüğü satıcıları bile bunu söyler. Ablam bunlar polarize, yüzde yüz orijinal. Ama birçoğu değildir ve bunu sizin anlamayacağınızı düşünürler. İşte size bunu anlamanın basit bir yolu. Gözlüğü alın ve cep telefonu ekranına tutun ve döndürün. Eğer gözlük camında ekrandaki gibi renk ve yansıma değişimleri oluyorsa gözlük camı polarize cam demektir. Peki bu cam ne işe yarar? Öncelikle polarize cam ile ultraviyole camı karıştırmamak lazım. Ultraviyole cam güneşin zararlı ışıklarını engelleyen bir cam türüdür ve sağlığımız için gereklidir. Polarize cam ise göz kamaştırıcı ışık yansımalarını engellemek içindir. Şart değildir ama olsa iyi olur. dört numara. Arabadan elektrik çarpması. Bu elektrik çarpması insanın canını oldukça acıtır. Çaresi yokmuş gibi görünse de aslında var. Arabadan çıkarken ekrandaki gibi hemen aracın dış cephesine dokunun. Bu koltuğa sürtünme yüzünden vücudunuzda biriken statik enerjinin aracın etrafına yayılmasına yardımcı olur. Böylece o enerji birikip sizi çarpacak yoğunluğa hiç ulaşamaz. Bu sayede kapıya rahatça dokunabilir ve elektrik çarpma korkusu yaşamadan hayatınıza devam edebilirsiniz. üç numara. Yapışkan izi. Herhangi bir eşyanın üzerindeki yapışkanlı etiketi çıkarttığınızda genelde geride hep yapışkan şeffaf bir tabaka kalır ve ne yaparsanız yapın kolay kolay çıkmaz. İşte bunun çok basit bir yolu var. Evde kapıları yağlamak için veya bisiklet zinciri için kullanılan yağı kullanabilirsiniz veya gaz yağı da olur. Bir pamuğa az miktarda yağı damlatın ve yapışkan yüzeyi silin. Bu kadar basit. Bunun sebebi kısaca şudur. Benzer benzeri çözer. Örneğin şeker suda çözünürken yağ çözünmez. Çünkü biri polar maddeyken diğeri apolar bir maddedir. Yağ ve etiket yapışkanı da benzer maddeler oldukları için yapışkan yağ tarafından kolayca çözünür. iki numara. Sıcak araba. Yazın kavurucu sıcaklarında arabaya binmek işkencedir. Böyle bir anda hepimiz arabaya biner binmez klimayı sonuna kadar açarız. Ancak bunu yaptığımızda o sıcak hava halen içeridedir. Bunun yerine öncelikle camları açmalıyız. Sonra da şu tuşları kullanmanız gerekiyor. Önce şu tuşa basarak serinletici havayı dışarıdan içeri yöneltmeli. İçerisi biraz serinledikten sonra da havayı sirküle etmek için diğer düğmeye basmalıyız.
Park halindeki aracın içinde oldukça sıcak bir hava birikir. Bunun sebebi sera etkisidir. Yüksek enerjili ışınlar camlardan içeri girer ve koltuklar ve diğer cisimler tarafından emilir. Ancak içeri giren yüksek ısının çok azı camlardan dışarı çıkabilir. İçerisi de cehenneme döner. Bu yüzden öncelikle sıcak havayı dışarı çıkartmak gerekir. bir numara kulaklık kabloları. Birbirine karışan ve bir türlü açılmayan kulaklık kabloları her gün yaşadığımız o küçük mutsuzluklardan biridir. Ama artık çözümü var. Bilim adamları kulaklık kablolarının neden bu kadar karıştığını araştırmış ve çözümü sekiz yöntemiyle bulmuşlar. Kulaklıkları daire şeklinde dolayarak cebinize veya çantanıza koyduğunuzda çok kolay bir şekilde düğüm olabiliyorlar. Ama ekrandaki gibi parmaklarınızın etrafında sekiz çizecek şekilde doladığınızda asla düğüm olmuyorlar. Bunun sebebi kulaklıkların uç kısımlarının kolayca dairenin içinden geçemeyip düğüm olacak bir şekle giremiyor oluşu. Bu pratik bilgiler benim için oldukça yararlı oldular. İçlerinden deneyip hoşunuza gidenleri yorumlarda yazın. Bir de Instagram'da takipçisi az, muhabbeti bol bir sayfamız var. Oraya da bekleriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.